Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki geçen videomuzda ejder meyvesi tanıtımı yapmıştık. İşte lezzeti, faydaları, nereden geliyor, nerede yetişiyor gibi şeyler. E, şimdi denemek istedim. Biliyorsunuz geçen videolarımızda yurt dışından bunun tohumunu getirdik. Filizlendirmeyi denedik. Ama sebebini bilmediğimiz şeylerden dolayı köklenme olmadı. Hem toprakta hem bu yöntemle tohumları filizlendiremedik. Belki yurt dışında yetiştirildiği için onun meyvesi de tabii o şartlara göre uyum sağlıyor, tohumu falan. Onun için olmamış olabilir. Bu şartları beğenmemiş olabilir. Şimdi burada ülkemizde yetişen bir tane ejder meyvesi. Hemen tohumunu çimlendirme aşamasına geçireceğim. Öncelikle şöyle görüyorsunuz tohumları. Bunu bir peçeteye alıyorum. Buradan tek tek onları ayıracağım ve peçetede sileceğim üstlerini. Biliyorsunuz ki tohumların üstüne kaygan bir yapı oluyor. E bu da çıkmasını yavaşlatabiliyor. Tohumların çatlamasını yavaşlatabiliyor. Normalde tropikal bir meyve. Ben şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Buna uyum sağlar mı bilmiyorum. E şimdi hemen bunları tek tek ayırıp temizleyeceğim. Evet arkadaşlar. E şimdi hepsini tek tek üstlerindeki o kaygan yapısını temizledik. E, ve daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur, böyle nem oluşturacak üstü kapalı bir tane e, kap ayarlıyoruz ve altına üstüne de şöyle bir kabı var. Böyle kapatacağız. Üstüne de üstüne ve altına ıslattığımız şöyle peçetelerimiz var. Hem altına hem üstüne dediğim gibi ıslatıyoruz. Arasına tohumlarımızı koyuyoruz. E bunu da üstüne kapatıyoruz. Çok bastırmadan yavaşça. Kapağını da kapatıyoruz. Çok serin olmayan ılık bir yerde bekletiyoruz. E bunlar mesela evinizde eğer hani ılık bir yer yoksa bu receiver'ların üstü olabilir veya modemlerinizin Wi-Fi modemlerin üstü olabilir. Wi-Fi kutuların ılık bir yerde e, beklemesi gerekiyor. Şimdi sistemimizi kurduk e, ve bekleyeceğiz. Bakalım çıkma olacak mı, nasıl olacak? Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E biliyorsunuz ki birkaç gün önce ejder meyvesi tohumunu filizlendirmek için kabımıza koymuştuk. E şimdi sonuca bakacağız sizlerle. Ben de bu kadar beklemiyordum ama şöyle göstereyim size, şaşıracaksınız.
Evet, net bir şekilde e, görülüyor diye düşünüyorum. Neredeyse hemen hemen hepsi çıkmış ve artık ekim aşamasına gelmiş. Şimdi bunları bir tane saksıya alacağız. Yaklaşık üç veya dört gün geçti. üç veya dört günde nemli nem oluşturdu içinde. Yani ılık bir ortamda. E sadece bekledi ve çok güzel sonuç aldık. Şimdi ekimine geçeceğiz. İnşallah e, büyütebiliriz İstanbul şartlarına göre de. Evet arkadaşlar, e, şimdi ekimini yapacağız. Ben şimdilik ufak bir yere hepsini ekeceğim. Büyüdüklerinde de ayırmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ki el yapımı besleyici bir toprak yapmıştık. E, bunun da videosunu sona ekleyeceğim. Şimdi ondan şöyle birazcık ekeceğim. Toprağa ekliyorum. Birazcık da ıslatacağım şimdi. Şimdi tek tek ekimine başlıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Acaba nasıl büyüyecek ben de merak ediyorum. Evet, şimdi hepsini koyduk. Birkaç gün daha köklerinin iyice salınması için, nemli kalması için kapağını kapatacağız. Biraz daha nemli kalacak. Dediğim gibi kökleri iyice içeri ulaşsın. Çünkü böyle bırakırsak şimdi daha kökleri çok uzun değil. Kuruduğunda hemen kökler vitamin alamayacağı için, mineralleri alamayacağı için e, kuruyabilir. Onun için evet, bu kadar. Bu arada videonun sonuna hem ejder meyvesinin bilgileri, lezzeti hakkında olan videoyu ekleyeceğim. Hem de bu kendimizin evde yaptığımız besleyici toprağın videosunu ekleyeceğim. Onları da izleyebilirsiniz. E, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.